I give you my heart.
Herkese merhaba arkadaşlar. Levent Erol kanalına hoş geldiniz. Bugün bıldırcınlarda erkek mi dişi mi cinsiyet ayrımı yapacağız. Bu cins-, cinsiyet ayrımında fa-, farklı cinsiyet ayrımı yöntemleri göstereceğim. Hadi geçelim. Bıldırcın kafesimizi açıyorum. İlk önce size şöyle bir, bir bıldırcın tutalım. Şimdi buradan yakın çekim yapmak zorundayım ve netlememiz gerekiyor. Şimdi bu bıldırcınımız Amerikan Jumbo'nun kırmasıdır. Bu Amerikan Jumbo'larda göğüsü bu şekilde düzse, sadece sarıysa erkek oluyor. Bu şekilde erkek oluyor. Bu Amerikan Jumbo bıldırcınları için geçerli. Ama sizin elinizde Kıbrıs veya başka bir bıldırcın cinsi varsa, Ukrayna'da olabilir, Albino'da. Onun da e, popo kısmına şu şekilde bakıyoruz. Erkek mi değil mi? Buradan daha iyi anlaşılır. Popo kısmından. Bu şekilde popo kısmına bakıyoruz ve buradan e, köpük çıkarsa dişi oluyor. Er, köpük çıkarsa erkek oluyor, pardon. Ve burada köpük var. E, bu da çiftleşmiş, o yüzden burası büyük. Çok da yok ama az bir miktarda var. Yani bu e, dişidir arkadaşlar. Erkektir pardon. Bunda köpük az var ama çiftleştiği için. Bu erkek. Göğsü böyle beyaz ol, sarı olursa erkek. Şimdi dişisini göstereceğim size. Dişisindeki farkı görelim. Bu Amerikan Jumbo'nun e, dişisidir arkadaşlar. Dişisinde gördüğünüz gibi sarılık yok ve benekli. Bu Amerikan Jumbo'nun dişisidir. Şu şekilde göstereyim size. Bu dişidir. Bunda aynı zamanda yumurtası da, ona da şuradan bakabilirsiniz. Böyle sertlik geliyorsa, poponusun alt kısmına dokunduğunuzda sertlik geliyorsa burada yumurta var demektir. Şimdi bunda köpük çıkmaz. Dişilerde köpük olmaz ama erkeklerde olur. O erkekte yoktu. Çünkü o erkek e, çiftleşmiş arkadaşlar. Şimdi ben size şu şekilde bir erkek daha göstereyim. Onda çok anlaşılmıyordu. Bu erkekte de gördüğünüz gibi e, burası sarı. Benek yok. Yani bu da erkek demek. Bunun posuna baktığımız zaman burada arkadaşlar bu da çiftleşmiş. Heh. Bakın arkadaşlar küçük bir e, köpüklenme var ama bu da çiftleşmiş. Bunda da az var. Ben şöyle bir çiftleşmemiş bulabilirsem bilmiyorum. Evet arkadaşlar bakın. Bu çiftleşmemiş daha. Buna baktığımız zaman beyazlık görebiliyoruz.
Bakın arkadaşlar. Bu bunun spermi demektir bu. Erkeklerde böyle beyaz köpük çıkarsa bu erkek demektir. Yani bıldırcınınızda böyle beyaz köpük çıkarsa poposunuza baktığında bu erkeğimiz. Aynı zamanda önü de sarı. Yani anlayamazsınız. Mesela şu Kıbrıs bıldırcını. Bunlar Amerikan jumbolarda poposuna bakmaya gerek yok. Ama e, Kıbrıs bıldırcınlarda öyle değil. Kıbrıs bıldırcınlar öyle bir şey yok. Kıbrıs bıldırcınlar bak gördüğünüz gibi bu şekilde e, karadır. O yüzden bunu anlayamazsınız. Dişi mi erkek mi olduğunu. Bir tek yolla anlayabilirsiniz. Aynı şekilde onu da poposuna bakarak dişi mi erkek mi olduğunu anlayabilirsiniz. Bu dişi bir Kıbrıs bıldırcınıdır. Yumurtası da var. Burada e, poposu altına baktığımızda yumurtası da var. Bu şekilde. Bu da Kıbrıs bıldırcının dişisi. Evet arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. Bıldırcınlarda cinsiyet ayrımını ayrıntılı olarak anlatmak istedim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Halen kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.